Herkese merhaba. Bugün yine farklı ve güzel bir çalışmayla karşınızdayım. Şu şekilde küçük çiçek motifleri yaptım ben. Bu motiflerle birçok çalışma yapabilirsiniz. Bardak altlığı yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Ya da fincanlarınızın şu şekilde fincanlarınızı altlık olarak kullanabilirsiniz. Bence çok şık duruyor. İstediğiniz iplerle çalışma yapabilirsiniz. Daha kalın, daha ince iplerle de çalışabilirsiniz. Evde daha önceki çalışmalarınızdan artan ipleriniz varsa eğer onları değerlendirmek için de bence güzel bir çalışma olacaktır. Bu motiflerle sadece bardak altlığı değil, aynı zamanda anahtarlık yapabilirsiniz, kulaklık kılıfı yapabilirsiniz, motifleri birleştirerek çanta çalışması yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize, sizin tercihinize kalmış. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yapmış olduğum bu çalışmayı beğenip beğenmediğinizi de yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Daha önce yapmış olduğum çanta çalışmalarını ya da farklı çalışmaları Instagram sayfamdan da görebilirsiniz. Eğer sipariş vermek istediğiniz bir çanta olursa Instagram üzerinden bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Sorularınıza, yorumlarınıza ve mesajlarınıza mümkün olan en kısa sürede mutlaka dönüş yapıyorum. Şimdi anlatımıma geçmek istiyorum. Motifimizin anlatımına şu orta kısımla başlayacağız. Sihirli halkayla başlıyoruz. İlk önce 4 tane zincir çekiyoruz sihirli halkamızın içine. Tığımızın başına ilmek doluyoruz. Hemen halkamızın içine batarak bir tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 8 tane trabzan yapacağız. Şu başlangıç zincirimizle birlikte. Şu an 4 tane yapmış oldum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bir zincir çekerek ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Dediğim gibi zincirimizle birlikte toplamda 8 tane trabzanımız olacak. Son trabzanımı yapıyorum. Artık halkamı küçültebilirim. İyice sıkıyorum burada. Bakın halkamı küçülttüm. Şimdi bu sıramı bağlayacağım. Bir zincir çekiyorum.
Şurada bir zincir boşluk bırakıyorum. Üçüncü zincirimin şöyle arasından tığımı geçirerek sıramı kaydırma tekniğiyle bağladım. Bir zincir çekiyorum burada. Şu ipimi iyice sıkıştırıyorum. Bakın ortada boşluk bırakmadım. Şimdi bir zincir çektim. Şurası benim ilk yapmış olduğum boşluk. Burada tığımın başına ilmek doluyorum. Artık şu ikinci sıramızı yapacağız. Bakın yaprak kısımlarını yapacağız. Çiçeğimizin yaprak kısmına geçtik. Şimdi tığımın başına ilmek doladım. Bu boşluğa, ilk boşluğa batıyorum. Oluşturmuş olduğum ilk boşluğa. Buraya tam 7 tane ikili trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ikili trabzanımı da yaptım. Bir sonraki boşluğa tığımın başına ilmek dolamadan batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer yaprağıma geçeceğim. İkinci yaprağıma geçiş yapacağım. Onun için de tığımın başına ilmek doluyorum. Hiç zincir çekmedim bakın. Bir sonraki boşluğa batarak buraya da 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Son ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir sonraki boşluğa batıyorum. Hiç tığın başına ilmek dolamadım. Sık iğne yaparak tığımı boşaltıyorum. Bu şekilde toplamda 4 tane yaprak yapacağız şu şekilde. Şimdi bir sonraki, bakın tığın başına ilmek doladım, yine aynı işlem. Bir sonraki boşluğa battım. 7 tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi son yaprağımı da yaptım. Aradaki boşluğa batıyorum. Sık iğneli burayı bitirdim. Şimdi bu bitiş noktasında şu işlemi yapacağız. Şurada ilk yapmış olduğumuz başlangıç noktasında ilk yapmış olduğumuz trabzanın tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekerek bu noktada ipimi koparıyorum artık. Mavi rengimle ilk sıram artık motifimdeki üçüncü sıram olacak. İlk önce şöyle Bir zincir çekerek ipimi kilitliyorum. Şuradaki bakın şu aradaki sık iğne yaparak battığımız boşluktan tığımı geçiriyorum. Şu şekilde zincirimi aradan geçiriyorum. Burada bu sırayı bağlıyorum. Şimdi burada 5 tane zincir çekeceğiz. Şu boşlukları yapacağız. 5 zincir ilk başlangıç noktamızda yalnız. Hemen aynı boşluğa bakın ilk batmış olduğumuz boşluğa batıyoruz. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın birinci yaprağımızı yaptık. Yaprağımızın şu boşluk kısmını yaptık. Şimdi iki tane zincir çekiyorum bu noktada. Yine aynı noktaya batacağım. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. Bakın. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3 tane boşluk oluşturmuş olduk. Bakın. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. 4 zincir çekip şu aradaki bakın şu ortada yapmış olduğumuz çiçeğimizi atlıyoruz. Diğer sık iğne yaparak battığımız noktaya tığımızın başına ilmek dolayarak batıyoruz. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şuradaki işlemin aynısını yapacağız şimdi. 2 tane zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde tığımızın başına ilmek dolayarak batıyoruz. Şimdi yine iki tane zincir çekiyoruz. Aynı noktaya batarak ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yapraklarımızı yapacağımız 3 tane boşluk oluşturmuş oluyoruz bakın. Sıra sonuna kadar aynı şekilde ilerliyoruz. 4 zincir çekeceğim. Diğer noktaya şu sık iğne yaptığımız noktaya geçiş yapıyorum. Yine aynı şeyi yapıyorum. Sıra sonuna geldiğimizde üst sıraya geçişi göstereceğim.
Üçüncü sıramın da sonuna geldim. Başlangıç noktasında 5 tane zincir çekmiştik. Şimdi o noktada şu zincirimizin boşluğundan tığımızı geçiriyoruz. Kaydırma tekniğiyle sıramızı bağlıyoruz. Şimdi bir zincir çekeceğim burada. Hemen ilk yapmış olduğumuz boşluğa 7 tane ikili trabzan yapacağım. Bakın hep aynı boşluğa batıyorum. Buraya 7 tane ikili trabzan yapacağım. İkinci sıramızda yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz. 2, 4, 6 son ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi hemen sonraki, yani şu ortadaki boşluğumuza batarak yaprağımızı buraya bağlıyoruz. Bakın. Birinci yaprağımızı oluşturmuş olduk. Şimdi diğer üçüncü boşluğumuza batmak için tığımıza ilmek doluyoruz. Yine buraya 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 7 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi ortada 4 zincir çekmiş olduğumuz noktaya geldim. Burada şu altta yapmış olduğumuz yaprağın 4. trabzanın tepe boşluğuna batacağız. 1, 2, 3, 4. Bakın tığımın başına ilmek dolamıyorum. Direkt 4. trabzanın, yani 7 tane yapmıştık. Ortadaki trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. Şu şekilde 4 zincirimizi arada bırakarak yaprağımızı bağlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bakın 4. trabzanımızın şu alt sıradaki ikinci sıradaki 1, 2, 3, 4 tepe boşluğuna batıyoruz. Direkt bakın arkadan ipimi çekiyorum. Sık iğne yaparak yaprağımı buraya bağlıyorum. Şunları oluşturmuş olduk, şu yaprakları. Şimdi hiç zincir çekmeden tığımın başına ilmek doluyorum. Direkt diğer köşedeki ilk boşluğumun arasından tığımı geçiriyorum. Buraya da 7 tane trabzan yapıyorum.
7 tane trabzanımı yaptım. Hemen ortadaki boşluğuma batıyorum. Sık iğne yaparak yaprağımı buraya bağlıyorum. Şimdi tığımın başına ilmek doluyorum. Üçüncü boşluğuma 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci köşede yaptığım şeyi burada da yapıyorum. Aynısı. Hiç farklı bir şey yok. Şimdi 4 zincir çekmiş olduğumuz noktaya geldim yine. Ne yapıyorduk burada? Dördüncü alt sıradaki dördüncü trabzanımızın tepe boşluğuna batıp yaprağımızı buraya bağlıyorduk. Bakın. Bitmiş hali bu şekilde olacak. Diğer köşeye geldiğimde, yani başlangıç noktama geldiğimde sıramı nasıl bağladığımı göstereceğim. Ondan sonrasında başka bir işlem kalmamış olacak. Sıra sonuna geldim. Şurada bakın ilk yapmış olduğumuz trabzanımız vardı başlangıç noktamızda. Onun tepe boşluğuna batıyorum. Şu şekilde kaydırma tekniğiyle sıramı bağlayıp bir zincir çekerek burayı kilitliyorum ve ipimi burada kesiyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Şimdi ortaya sık iğne yaparak battım. İlk yapmış olduğumuz trabzanımız vardı. Onun tepe boşluğuna batıyorum. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle bakın sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekerek burayı kilitliyorum. Burada artık ipimi keseceğim. Başka hiçbir işlemim kalmadı. Motifim tamamlanmış oldu. Çalışmamızı tamamladık. Yapmış olduğum motifleri umarım beğenmişsinizdir. Bu motiflerle çanta çalışması yapmayı düşünüyorum. Onu da ne şekilde yaptığımı bir sonraki videomda anlatacağım. Eğer çanta çalışması yapmak isterseniz o videoma mutlaka bir göz atın derim. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.